İnsanların çoğu dua etmeyi bile bilmiyor. Ne demek bu? Dua ediyor ama korkarak, utangaç, çekinik. Sanki Allah'tan bir şey isterken ayıp ediyormuş gibi. Bak tasavvufta bile Allah diyor ki, ben kulumun zannı üzereyim. Yani sen Allah'ı nasıl biliyorsan o sana öyle davranır. Sen Allah'ı cimri sanırsan seni kıtlıkla sınar. Sen ya çok istersen bunun hesabını nasıl veririm diye düşünürsen Allah da sana hesaplı kitapsız vermez. Çünkü sen öyle istedin. Napoleon Hill, Think and Grow Rich kitabında açık açık söylüyor. Zihin net ve güçlü bir arzuyu emir gibi kabul eder. Zayıf, korkak, utangaç istekleri yok sayar. Joe Dispenza, laboratuvarlarında beynin nasıl çalıştığını ölçüyor. Korku, beynin savunma mekanizmasını aktive eder. Yeni bir realite oluşturamaz. Kalp titreşimi düşükse beyin yeni yollar açmaz. Kısacası kanka, dua ediyorsun ama aslında dilin istiyor, kalbin istemiyor. Çünkü korkuyorsun. Çok istemek kötü mü diye düşünüyorsun. Belki de benim nasibim bu kadar, daha fazlası bana yük olur. Bak bu cümle tam şeytan işi. Çünkü Allah sana diyor ki, dile benden ne dilersen. Ama sen korkuyla, azla, çekinerek istiyorsun. Kiyosaki diyor ki, finansal zenginlik bile net düşünce ve cesaretle gelir. Belirsiz istek belirsiz sonuç getirir. Sen dua ederken bile belirsizsin. Allah'ım beni zengin et diyorsun. Ama ne kadar, nasıl, ne için? Hiç belli değil. Bu yüzden hayat da sana belirsiz, ortalama, sıradan bir zenginlik veriyor. Belki beş yüz lira fazla geliyor. Sen de bak işte Allah verdi diyorsun. Halbuki Allah'ın hazinesi sonsuz. Senin ise isteğin cılız. Tasavvuf büyükleri diyor ki, Allah kulun onu nasıl tanıyorsa öyle muamele eder. Sen Allah'ı bol veren, hesapsız lütfeden, cömert Rab olarak tanı, o sana öyle davranır. Napoleon Hill, büyük düşün der. Joe Dispenza, olmuş gibi hisset, titreşimini yükselt der. Kiyosaki, net hedef koy, korkusuzca plan yap der. Ama ilk adım dua etmeyi öğrenmek. Korkmadan, utanmadan, çekinmeden tam olarak ne istiyorsan ondan istemek. Çünkü Allah senden sonsuz daha büyük, daha zengin, daha cömert. Bu yüzden kanka, dua etmeyi bile doğru öğrenmek gerek. Az isteme, büyük iste. Korkma. Çünkü Allah'tan istenen çok şey seni küçültmez. Tam tersine onun büyüklüğünü ilan eder. Şimdi sana dua konusunda herkesin yaptığı en büyük hatayı anlatacağım. Çoğu insan dua ediyor, istiyor, ağlıyor, yakarıyor ama belirsiz, net değil. Örnek mi? Allah'ım bana iş ver, bana para ver, bana huzur ver. İyi de nasıl bir iş? Ne kadar para? Huzur dediğin nedir? Bak, Napoleon Hill diyor ki, zihin bulanık hedefi reddeder. Net ve keskin bir hedef zihnin motorunu çalıştırır. Yani dua ederken bile ne istediğini net bilmiyorsan, beynin de anlamıyor. Beynin anlamayınca sinyal yok. Sinyal olmayınca harekete geçmek yok.
Joe Dispenza bunun sinir bilimi karşılığını söylüyor. Belirsiz istekler beyin korteksinde zayıf nöral yollar açar. Net hedefler güçlü elektriksel bağlantılar kurar. Yani bol para diyorsun ya, beynin bunun karşılığında ne yapacak? Boş. Ama dersen ki, her ay yirmi beş bin dolar pasif gelir istiyorum. Şu iş modelinden, şu şehirde, şu yaşam tarzıyla. O zaman beynin net bir yol haritası çıkarmaya başlıyor. Tasavvufta buna niyetin selameti denir. Ameller niyetlere göredir. Sen niyetini net tutmazsan işin de sonuçsuz kalır. Yani dua ederken Allah'ım bana bol rızık ver de. Ama nasıl? Her ay şu kadar kazanç, şu kadar yatırım, şu kadar mülk, şu kadar zaman özgürlüğü. Düşünsene, dua ederken bile pro forma tablo gibi net. Bunu Allah'a ayıp mı sandın? Allah için küçük, senin için büyük istek onu yüceltir. Senin ondan ne kadar büyük beklediğin, onu ne kadar büyük bildiğini gösterir. Kiyosaki ne diyor? Finansal hedef koymazsan para senden kaçar. Para belirsizliği sevmez. O yüzden dua ederken bile parasal netlik koy. yirmi beş bin dolar mı? elli bin dolar mı? on daire mi? Bir fabrika mı? Ne istiyorsan rakamla, metreyle, hisle tarif et. Ama sadece dilde netlik yetmez. Kalpte de net olacak. Belki yirmi beş bin dolar istiyorsun ama için diyor ki, ya bu çok fazla, haram mı olur, bunun hesabı zor mu olur? Hop, orada zinciri kıracaksın. Diyeceksin ki, Allah'ım bana hesapsız, sorgusuz, sualsiz, harika nimetler lütfet. Ben sana güveniyorum, sen bana zannım üzere muamele et. Joe Dispenza'nın kuantum yaklaşımı tam bunu anlatır. Zihin net, kalp netse elektromanyetik alanın evrene net mesaj gönderir. Net mesaj, net gerçeklik doğurur. Kanka, dua en büyük manifest. Ama bulanık dua, bulanık hayat getirir. Belirsiz dua, belirsiz sonuç getirir. Sen Allah'tan net iste ki, beynin de net çalışsın, enerjin de net titresin. İnsanlar dua ediyor, plan yapıyor, belki biraz da net istiyor. Ama çoğu burada çakılıyor. Olmuş gibi hissetmiyor. O yüzden dua boşa gidiyor. Joe Dispenza bunu bilimsel olarak ortaya koyuyor. Diyor ki, beyniniz düşünür, kalbiniz hisseder. İkisi uyumlu değilse elektromanyetik alanınız net sinyal yaymaz. Evren ya da Allah sizin net titreşiminize cevap verir. Napoleon Hill ne diyor? Arzu yalnızca zihinsel bir süreç değil, duygusal bir alemdir. Yakıcı bir istek olmadan zihninizi hedefe kilitleyemezsiniz. Tasavvufa gel.
Orada da yakin var. Yakin ne demek? Kesin bilgi. Senin Allah'a dua ederken oldu bile ya Rabbim diye hissetmen. Kalbin şüphe etmiyor, sorgulamıyor. Acaba olur mu demiyor. Ama çoğu insan dua ederken bile kalbi titreşmiyor. Dua ediyor, sonra ama zor zaten ben kimim ki diye içinden geçiriyor. Hop bitti. Allah diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Yani sen Allah'ı belki verir ama büyük ihtimal vermez diye sanırsan Allah da sana öyle davranır. Bu kadar basit. Joe Dispenza binlerce insanın beyin taramalarını yapmış. Görmüş ki insanlar olmuş gibi hissettiklerinde beynin kimyası anında değişiyor. Korteks yeni yollar açıyor. Kalp ritmi değişiyor. Bağışıklık bile yükseliyor. Yani dua sadece sözle değil, tamamen hücrelerine işlemesi gereken bir his. Napoleon Hill de buna burning desire diyor. Sadece istemek yetmez. İstediğini oldun sanacaksın, onun heyecanını daha şimdiden kalbinde hissedeceksin. Hayalini kurarken kalbin hızlanacak, yüzün gülecek, vücudun elektriği değişecek. Tasavvuf büyükleri diyor ki, kalp nasıl bir zanna düşerse kader o şekle bürünür. Sen fakir kalacağına inanıyorsan, dua etsen bile içten içe fakirliğe çalışıyorsun demektir. Allah da sana zannına göre verir. O yüzden kanka dua ederken oldu bile. Sanki hesabına para yatmış gibi hisset. Sanki yeni araban kapında durmuş gibi keyiflen. Sanki villanda sabah kahveni içiyorsun gibi hisset. Çünkü Allah'a en büyük ibadet zannıdır. Sen ondan büyük istemekle onu küçük düşürmezsin. Tam tersine onun kudretini ilan edersin. Joe Dispenza işte bunu laboratuvarda ispatlıyor. İnsan beyni olmuş gibi hissettiğinde gerçek ile hayali ayırt etmiyor. Kortizol düşüyor, dopamin artıyor. Beden olmuş moduna geçiyor. Bu modda sen artık dua değil, teşekkür enerjisi yayıyorsun. Bu titreşim evrene, yaratıcıya gidiyor. O da sana aynısını getiriyor. Bak, tasavvufta bile der ki, Allah'a en güzel dua olmuş gibi şükretmektir. Yani şükür sadece sahip oldukların için değil, daha gelmeden senin olmuş gibi kabul ettiklerin için yapılır. Sen dua ederken bunu yap. Kapat gözünü, derin nefes al, sanki o para hesabına yatmış, o mal alınmış, o sağlık gelmiş gibi hisset. Bu işin sırrı burada kanka. Bunu yapabilen zaten yüzde doksan beş insanın önüne geçiyor. Çoğumuz dua etmeyi biliyor. Net de istiyor ama içimizde eski programlar var. Korku, utanç, suçluluk, kıtlık kodları. Sen yirmi beş bin dolar aylık gelir istiyorum diyorsun ama içinde bir ses o kadar para senin neyine diyor. İşte orada kaybediyorsun. Napoleon Hill diyor ki, Bilinçaltında yatan gizli korkular arzunun ateşini söndürür. Senin bilinçaltında eski bir dosya var. Çok mal kötüdür. Çok istersen Allah belanı verir. Fakirlik daha makbul. Çok para haram olur. Bunun hesabı zor olur. Bu dosya sen dua ederken bile devrede. Diyorsun ki Allah'ım bana bolluk bereket ver. İçin diyor ki aman ha çok da verme. Sonra bunun zekatı, vergisi, sorumluluğu. Hop, kalbin bölündü, frekansın düştü, beyin karmaşaya girdi, enerji çorba oldu. Tasavvufta Allah diyor ki, ben kulumun zannı üzereyim. Sen Allah'ı nasıl biliyorsun? Kıskanç, cimri, hesap soran bir kudret mi? Yoksa sonsuz hazinelerin sahibi, cömert mi cömert bir Rab mi? Joe Dispenza binlerce beyin M R'ı incelemiş. Diyor ki, eski korku devreleri aktifken beyin yeni gerçeklikler inşa edemez. Senin eski fakirlik, kıtlık, korku nöronların sürekli tetikte. Bu yüzden dua ediyor ama aslında fakirlik frekansında kalıyorsun. Kiyosaki ne diyor? Finansal zenginlik korkusuz netlik ister. Korkan zenginleşemez. Adam çok istemeyeyim diyor. Çünkü korkuyor. Halbuki Allah zannına göre verecek. Sen, ben istiyorum ama korkuyorum. Çünkü bunun hesabı zor diyorsun. Allah da diyor ki, tamam sen öyle biliyorsun, öyle olsun. Kanka Allah'ın sonsuz hazinesi var. Sen istiyorsun diye onun deposu eksilmeyecek. Ama sen küçük istersen küçük alırsın. Sen korkarak istersen ya eksik alırsın ya hiç almazsın. Tasavvuf büyükleri diyor ki, cömert birinden küçük istemek edepsizliktir. Sen Allah'tan korkmadan, utanmadan açık açık net ve fazlasını iste. De ki, Ya Rabbi bana hesapsız, kitapsız, sorgusuz, sualsiz, utanmadan cesurca nimetler ver. Bunun hesabını bile sorma bana. Çünkü sen rahmetinle hesapsız veren Rabsin. Bak Joe Dispenza, korkularını söndür, yeni kimliğine gir der. Napoleon Hill, yakıcı arzudan korkuyu at der. Kiyosaki, çekinmeden büyük düşün, büyük iste der. Tasavvuf, sen Allah'ı nasıl bilirsen o sana öyle davranır der. İşte kanka, eski programlarını kırmadan, korkusuzca istemeden bu iş olmaz. Sen Allah'ı cömert bil, korkusuzca, net ve detaylı iste. Böyle dua et ki kalbin, beynin, enerjin tek çizgiye girsin. Ancak o zaman o büyük hayat sana gelir. Burada işin bam teline dokunacağız. Çünkü çoğu insan dua ediyor, net istiyor, hatta hissediyor bile. Ama plan yok, eylem yok. Yani koca bir hayal var ama adım yok. E nasıl olacak?
Napoleon Hill diyor ki, bir hedefi yazıya dökmek, zihni onu nasıl yapacağı konusunda zorlar. Plan yapmayan kişi, plan yapmamayı planlamış demektir. Kanka bu çok net. Sen Allah'tan, evrenden, yaratıcıdan ayda yirmi beş bin dolar istiyorsun. Peki nasıl, hangi işten, hangi adımla, nasıl bir modelle? Buna dair tek sayfa planın var mı? Çoğunda yok. O yüzden dua havada kalıyor. Tasavvufta bile diyor ki, tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Sen plan yapmazsan Allah senin tedbirini neye göre bereketlendirsin? Mesela Hazreti Musa aleyhisselam denize asayı vurdu. Allah denizi yardı. Ama Musa asayı vurmadan önce dua etti mi? Etti. Plan yaptı mı? Yaptı. Sonra eyleme geçti. Sen daha denize asasını bile vurmadan mucize bekliyorsun. Olmaz kanka. Joe Dispenza, olmuş gibi hisset diyor ama bir sonraki cümlesi şu. Ve olmuş gibi hissettikten sonra küçük adımlarla davranışını değiştir. Yani yeni senin davranışları farklı olacak. Sen dua edip, hayal kurup eski alışkanlıklarınla devam ediyorsan, beyin de tamam bu eski hayatımıza devam diyor. Böylece senin duaların nörolojik olarak bile karşılık bulmuyor. Kiyosaki daha net. Bir hedef koy, sonra onun için her gün küçük bile olsa bir aksiyon al. Para, plan yapanı ve hareket edeni sever. Oturup hayal kuranı değil. Kanka Allah'ın sistemi tam da böyle. Sen dua edeceksin, net isteyeceksin, olmuş gibi hissedeceksin. Sonra kalkıp plan yapacaksın. Bu ay şunu öğreneceğim, şu yatırımı, yatırımı araştıracağım, şu insanla görüşeceğim. Sonra küçük adımlar atacaksın. Allah o zaman, bak kulum gayret ediyor, ben de yardımımı yağdırayım diyecek. Zaten tasavvufta Allah buyuruyor. Kulum bana bir adım gelirse ben ona on adım gelirim. Ama sen adım atmıyorsun ki. Hep dua, hep hayal. Kanka bak, dua olmadan eylem kördür. Ama eylem olmadan dua da çaresizdir. Bu ikisi yan yana gelince kudret patlaması olur. Napoleon Hill, büyük planların küçük başlangıçları olur, diyor. Sen ayda yirmi beş bin dolar pasif gelir mi istiyorsun? Belki ilk ay, ilk ay iki yüz elli dolar kazanacaksın. Ama bu ilk tohum, Allah sistemi böyle kurmuş. Azdan başlarsın, sabredersin, büyütürsün. Sen planlı ve sabırlı hareket edince Allah da bereketiyle, fırsatlarıyla, mucizeleriyle destekler. Joe Dispenza, yeni bir sonuç istiyorsan eski davranışlarını terk et der. Sen dua edip eski hayatına dönüyorsan neyi değiştirmeyi bekliyorsun? Korkmadan plan yap, net ol ve adım at. Bunu yaparsan Allah sana mucizelerini gösterir. Şimdiye kadar öğrendiklerin ışığında dua ettin, ne istediğini net belirledin, onu olmuş gibi hissettin, plan yaptın ve eyleme geçtin. Ama unutma, yol burada bitmiyor. Büyük zenginlik ve başarı için en büyük sırrın sabır ve teslimiyet olduğunu bil.
Napoleon Hill sabrı şöyle tanımlar. Başarının anahtarı zorluklara karşı yılmadan devam etmektir. Sabır sadece beklemek değil, planlı, disiplinli ve umutlu beklemektir. İşte bu bekleyişte içindeki o korku, şüphe, endişe seslerini susturacaksın. Joe Dispenza kuantum bilinçle anlatıyor bunu. Yeni gerçeklik oluşturduktan sonra enerjini koru. Sabır, enerjini daimi tutmak demektir. Teslimiyet ise evrene güvenmektir. Yani sabredersen enerjin boşa gitmez. Teslimiyetin varsa Allah'ın zamanı geldiğinde sana en doğru fırsatı sunacağına inanırsın. İslam tasavvufunda sabır ve teslimiyet Allah'a güvenmek demektir. Hasbünallahu ve ni'mel vekil derler. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Bu güvenle yola devam etmek, sonuç ne olursa olsun Allah'a teslim olmaktır. Kiyosaki ise sabrı finansal özgürlüğün yapı taşı olarak görür. Para hemen gelmez. Sabırla bekle ve yatırım yapmaya devam et. Sabırlı olanlar fırsatları yakalar. Yani sabırsızlık seni batırır. Sabır seni zengin yapar. Ama teslimiyet demek pasif olmak değildir. Teslimiyet, elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmaktır. Sabırlı olmak, zorlukları, engelleri yenerken umudunu kaybetmemektir. Kanka, hayatın akışı içinde bazen hızla ilerleriz, bazen duraklarız. İşte bu duraklarda sabır ve teslimiyet seni güçlü kılar. Allah'ın planı senin planından daha büyüktür. O en doğru zamanı, en doğru kapıyı açar. Yıllardır dua eder, eyleme geçer, sabreder ve teslim olursan inan o zenginlik kapılarını ardına kadar açar. İçindeki kıtlık zihniyetini kır, sabırlı ol, planlı ol, teslimiyetle Allah'a güven. İşte o zaman dua, plan, aksiyon ve sabır bir zincir olur. Ve bu zincir seni başarı ve zenginliğin zirvesine götürür. Kanka, artık bu yolun tüm sırlarını biliyorsun. Dua et, net ol, hisset, planla, harekete geç ve sabret. İşte gerçek başarı ve zenginlik formülü bu. Yolun açık, enerjin bol olsun. Eğer bu video sana değer kattıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlarda düşüncelerini yaz, paylaş ki daha çok kişi faydalansın. Unutma, dua et, plan yap, aksiyon al ve sabret. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yolun açık, kazancın bol olsun. Hadi kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.